Evet arkadaşlar, bugün videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine tozlu bir yolculuk oynuyoruz. Ama ne demiştim söyleyeyim mi? Uçarak gideceğiz demiştim. Hem de tuvalet kapısıyla. Şimdi oyuna başlamadan önce like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Evet, şimdi oyuna başladık. Bir kişi yapalım ki kimse gelmesin. Sonra bu videoda da ormanlı yeri açacağız. Ama arkadaşlarımla değil. Tek başımda. Sizler de arkadaşlar. Kapının önünde durmuşum. Niye açılmıyor? Heh. Açıldı. Evet, tuvalet kapımız. Yavaş gittiğim için gidemiyorum. Evet, şimdi başladık. Evet, başladık. Burada durmayalım. Burada yok. Bu evde durmayalım. Zaten kötü bir şey çıkıyor başımıza. O yüzden devam edelim. Evet, devam ediyoruz. Arkadaşlar, ta köprüye kadar gidelim mi? Gidemezsek de önemli değil. Orada durmayalım, bir yer yok bu evde. Evet, gidiyoruz hala. Bin kilometre. Tamam. Bin yüz kilometre. Evet, gidiyoruz ayrı.
Evet. Ah, shop. Shop gördüm. Çantamda minigun vardı. Minigun'ı satsam ne olur ki? Hem de ateşli. Sıfır lira mı? Ay koyamadım. Niye koyamıyorum? Evet. Tamam. Alacağım şey... Ya burada alacağım şey yok. Tamam arkadaşlar, devam edelim. Devam edelim arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. bin dört yüz kilometre. Bak ben fırtınayı sevmiyorum. Fırtına çıkmasın. Yani kasırga çıkmasın diyorum. Buradan da araba gelmesin. Çünkü buradan geliyor, çarpışıyoruz. Evet. Burada da bir şey yoktur bu evde. bin sekiz yüz kilometre. Evet, gidiyoruz. Tam neredeyse iki bin. beş bine geçeceğiz diye sanıyorum. Ay iki bin dedim ya. beş bine gideceğiz herhalde. Evet, gidiyorum. iki bin üç yüz kilometre. Evet.
Gidiyoruz Ayla. iki bin beş yüz. iki bin altı yüz. Bak hava sıcak olmasın. Bunu da sevmiyorum. Hava sıcak olunca açlığımız gidiyor hunger yeri. Nerede? Nerede? Nasıl alacağız şimdi? Aa, geliyor. Tamam. Bu niye böyle duruyor? Yok, bunda bir şey oluyor. Aa, kasırga çıktı ya. Sevmiyorum kasırgayı zaten. Evet arkadaşlar. Gidemiyorum ki bunlardan. Bu, bunun yüzünden. Bu tuvalet kapısını attı ki zaten. Yürü, yürüyorum, yürüyor, yürüyorum. Olmuyor. Bak. Bak şimdi. Evet. Ya niye düşüyorum hep? Bunun mu suçu, benim mi suçum? Yok. Evet.
Oo, iki mutant var. Minigun'ımı çıkarayım da. Şunları işini gücünü göster. Niye bu böyle duruyor? Heh, düzeldi. Ben İyi ki çanta işaretine basmışım. Minigun o zaman olmaz yanımda. Lan saldırıyor mutant. Gidiyor. Hayır. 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 Aa! Hayır. Arkadaşlar öldük. Evet. Yanlış duymadınız. Direkt öldük. beş bine gidemedik. Ama ama önemli değil. Sonra başka oyun oynuyoruz. Sonra başka oyun oynayacağız. Sonra başka oyun oynuyoruz. Evet, başka oyun oynayacağız. Şimdi oyundan çıkalım. Evet. Şimdi tekrar başlamıyoruz. Başka oyuna gireceğiz. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi başka oyuna giriyoruz. Evet, ayrıl. La tıkladım. Evet. Şimdi şarjım yüzde yirmi altı, kısa video çekmek istiyorum arkadaşlar. Hangisini oynasam?
Düşünüyorum. Hangisini oynasam? Ya da ne oynasam söyleyeyim mi? Şunu oynayayım. Ses gelmesin sınıfta. O yüzden şeyi kapattım. Ya da açayım. Arkadaşlar. Atladım. Rol yapma adını seç yazıyor. Enes on altı kalsın. Ama gerçek adım Rüzgar. Evet. Geldi şimdi. Ne oluyor? Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi tamam. Şimdi hoca ne soruyor? Ben bilmiyorum. İngilizcem yok benim. Evet. Evet arkadaşlar. Hoca ne soruyor? Ah, beni seçti hoca. Enes on altı yazdı. Tamam. Tamam, kaç puan verecekler? Bakayım şuradan. Bakıyorum. Kaç puan verecekler diye. Evet. Kaç puan verecek hoca? Ay, hoca diyorum. Öğrenciler kaç kaç yıldız verecek? Hadi ya hocam, yerime oturuyorum hadi ya. Hah. Ne? Nasıl sıfır yıldız? Tamam, geri açıp bakayım. Gerçekten sıfır. Tamam.
Hoca ne yapıyorsun? Biz sizden korkmuyoruz zaten. <laughs> Evet. Hoca ne diyor? Ben de okuyamıyorum. İngilizcem yok. Arkada, ar, en iyisi arkadaşlar. Bu video bu kadar çıktı. Görüşmek üzere.